Yatırım mı var?
Yo iyi, baksın etrafına. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Dün akşamdan sonra bu ikinci makinem yıkandı. Şimdi onu boşaltacağım. Eşim de bugün eve erken geldi. Aslında beraber dışarıdaydık. Dışarıda işlerimiz erken bitti ve eve geldik. Şöyle hemen bir tavuk hazırladım. Soslu tavuk. Yukarıda eşim e, mangal yakıyor. Bunları da onun yanına götüreceğim. Burada hemen domates, soğanım var. Biberlerimizi de yanında közleyeceğiz. Domates, soğan var. Salatalık. Bunlardan da bir güzel salata yapacağım. Ama ilk önce şu makineyi bir boşaltalım. Ama sizlere de bir Erva'yı göstereyim arkadaşlar. Bakın buraları daha toplayamadık. Masalar falan düzenlenecek. Şunu bir kısalım anneciğim. Bak teyzeler seni özlemiş. Seni göstereceğim. Anneciğim. Erva çok şükür arkadaşlar biraz daha iyi. Sadece böyle ufak tefek öksürüğümüz kaldı. Yerlerde çok dolanıyor. Birazcık da o yüzden üşütüyor arkadaşlar. Yemekten sonra buraları toplayacağım. Şu balkona bakacaktım. Çok esmiyorsa balkonda yemek istiyoruz. Hmm. Aslında esiyor arkadaşlar. Burada yiyemeyiz. Şimdi mutfağa geçelim. Mutfaktaki işlerimi halledeyim. Daha sonra yukarıya eşime yardıma çıkacağım. Şurada hemen çerezliklerim var. Bunları yerleştirmeye başlayalım.
Şimdi salatamı yapacağım arkadaşlar. Şöyle domateslerimi doğruyorum. Evet arkadaşlar, biz iftarımızı açtık. Yemeğimizi yedik. Erva da yedi gördüğünüz gibi. Burası battı. Buraya hemen bir deterjanlayacağım, sileceğim. Soframızı toparlayacağım. Şurada hemen e, kalan kemikler ve deriler var. Onları da bir poşete koyacağım. Kedilere götüreceğim. Dışarı çıkacağız. Çay içmeye gideceğiz anneme. Ama ilk önce şu mutfağı bir toparlamam lazım. Makinem zaten boşaltmıştım. O şimdi önüme gelecek. Hemen şimdi buraları toparlayalım. Oradan bir tane poşet ayarladım.
Evet, şimdi bulaşıklarımızı makineye dizelim. Sizler de arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bunu elimle yıkayacağım. Biz pazara geldik arkadaşlar. Evimizde ufak bir eksiklerimiz var. Hemen onları alıp çıkacağız. Evimize gideceğiz. Oruçlu oruçlu zaten fazla gezilmiyor.
Ben buradayım zaten. Ha, burada bana sayın dezgahını.
Evet, biz alışverişimizi yaptık. Şimdi eve gidiyoruz. Biz eve geldik arkadaşlar. Bugün pazar vardı. Sabahtan da bir sağlık ocağına uğradım. Ee, hep yeşillik aldım. Maydanoz, dereotu, kıvırcık. Şey aldım, e, pırasa aldım. Yeşil soğan. Erva'ya ilk defa çilek aldım. Çilek yedireceğim. Şu biberler çok küçüktü. Çok hoşuma gitti. Biber aldım. İki tane de roka aldım.
Şöyle Erva'ya hemen bir çilek yıkayalım. Şimdi ben çamaşırlarımı ayıkladım. Bunları bir posta makineye atayım. Çok çamaşırım var arkadaşlar. Misafir çağırdığım için fazla çamaşır yıkayamadım. Onların hepsi sığacak mı? Erva çilek yedi arkadaşlar. Her tarafını batırdı. Şimdi temizleyelim Erva'yı. Baba yok anneciğim. Hı. Hayır. Hayır Erva. Dur aşkım. Elimizi temizleyelim. Bir dakika. Hop. Bismillah. Hoppa. Anne gel. Şimdi arkadaşlar ben misafirler gittikten sonra burayı pek ayarlayamadım. Burası hala aynı duruyor. Şimdi buraları bir süpüreceğim. Şu tabakları falan yerine yerleştireceğim. Ben diyorum ki bu masa böyle kalsın. Hiç ellemeyeyim. Ben yine evi eski haline getirdim. Diğer türlü pek içime sinmedi. Çiçeklerim çünkü kalıyordu ortada. Bir de koltuklar sığmıyordu. O yüzden tekrardan yine bu haline getirdim arkadaşlar. Şimdi ilk önce şu Ervan oyuncaklarını toplamakla başlayalım.
Şu çileklerimi temizleyip dolaba koyacağım. Hemen de kötü olmaya başladı. Erva'ya da makarna haşladım. Onu yiyor. Ben de bunu yaptıktan sonra bir makinede çamaşırlarım var. Onları asacağım. Yemek yapımına başlayacağım. İftara iki üç saat var daha. O yüzden acele etmiyorum. Sizler ne yapıyorsunuz iftara? Yemek fikirleri verebilirsiniz bana. Bu ara pek fazla kafam çalışmıyor. Ben akşama şimdi erişte yapacağım. Yeşil mercimek çorbası yapacağım. Eşimin çok canı çekmiş. Bizim evde yeşil mercimekle erişte çok gidiyor. Yani eşim çok seviyor onları. Yapayım da belki Erva da yer. Baksanıza hemen daha yani öğlen aldım çileği, hemen kötü olmaya başladı. Anlamadım.
Biz mutfakta oturduk kaldık arkadaşlar. <laughs> Erva eline gelen çilek parçasıyla oynuyor. Bir de şurada bir tabak kırdı. Kalkıp bunu temizleyeceğim. Oruç bugün beni bayağı bir böyle sersem etti. Videomuzu da burada bitirelim. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, kısa da olsa yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.